Merhabalar, bugün size vakum konveyörümüzle ilgili kurulum, temizlik, bakım, çalıştırma, hava girişi gibi birkaç eğitim vereceğim. Eğitim videosu olacak. Öncelikle vakum konveyörümüz size geldiği zaman bu şekilde geliyor. Panosu, her şey üstünde. Sizin hava bağlamanız gereken yer burada, bizim pislik tutucunun hemen yanına vakum konveyör modelinize göre bir parmaksa bir parmak, yarım parmaksa yarım parmak hava bağlantınızı kompresörünüzden yapıyorsunuz. Daha sonra vakum konveyörümüzde pompamız şu oluyor. Tüm vakum işlemini yapan pompa bu. Temizleme işlemini yapan sistemimiz burada. Patlaş sistemimiz. Kapak sistemimiz ise şurada. Piston sistemimiz de burada. Vakum konveyörümüz kısaca bu ekipmanlardan oluşuyor. Bir sonraki videoda vakum konveyörümüzün sökümünü size göstereceğim. Şimdi size vakum konveyörümüzün filtre değişimi, filtre bakımı, pompa bakımı gibi bazı bilgiler vereceğim. Pompa sökümü, filtreye ulaşma. Vakum konveyörümüzün filtresine ulaşmak için yapmanız gereken iki tane ferrules kelepçemiz ve 4 adet kukametten oluşan toggle clamp'ları söküyorsunuz. Şurada 4 adet kukamet var. Şurada da kukameti var. Kelepçelerimizi yere bırakıyoruz. Contalarımızı kaybetmemeye özen gösteriyoruz. Vakum konveyörümüzü söktükten sonra filtremize ulaşıyorsunuz. Filtreye ulaşmak çok kolay, değişim de çok kolay. Bu şekilde filtrenizde herhangi bir sorun varsa, herhangi bir emiş düşüklüğü var ise filtreyi bu şekilde söküp yeni satın almış olduğunuz filtre de aynı şekilde size gelecektir. Aynı şekilde şöyle sıkıp burada dikkat etmeniz gereken şey filtrenin yerine tam oturması, aşağıda bir boşluğun kalmaması. Bu konuya dikkat ediyorsunuz. Tekrar filtrenizi bu şekilde yenisini taktıktan sonra şu şekilde yerine bırakıyorsunuz. Yerine bıraktıktan sonra ikisini dengeleyecek şekilde contaları vardır. Ferule contalarımız. Ve contamızı şöyle şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Daha sonra şunu şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Daha sonra kukametleri kapatıyorsunuz.
Arkadaşım kapatıyor. Daha sonra bunu kapatıyorsunuz. Bu şekilde takıyorsunuz. Daha sonra kelepçelerimiz. Baktınız söktükten sonra yerine gelmiyor. Birkaç kukameti söküp tekrar şöyle yerleştirdikten sonra da kukametlerinizi takabiliyorsunuz. Bu tarz sorunla da çok karşılaşılıyor. Biz söktük, bunu tekrar takamıyoruz diye. Böyle bir kolaylığı var. Yani baktınız kukametleri sıktınız, takabiliyorsunuz. Kukameti söktükten sonra takamıyorsunuz. Kukametinizi söküyorsunuz. Bakın şu şekilde kolaylıkla kelepçenizi takıp sıkabiliyorsunuz. Daha sonra 4 adet kukametimizi kapatıyoruz. Kelepçemizin sıkılığından emin oluyoruz. Bu şekilde vakum konveyörümüz filtre değişimi olmuş oluyor. Şimdi bir sonraki videoda vakum konveyörle ilgili bize gelen bazı problemler, bazı sorunlarla ilgili, bunun çözüm yollarıyla ilgili size birkaç bilgi vereceğim. Bazı müşterilerimiz vakum konveyörüne uzun bir süre bakım yapmadığı için veya filtre temizliğini yapmadığı için, filtre değişimini yapmadığı için, kompresöründen çok yağlı, kirli su geldiği için pompamızda bazen tıkanmalar meydana gelebiliyor. Bu tamamen kompresörünüzden gelen havayla alakalı, bir de sizin filtrenizde yapmış olduğunuz değişim periyoduna göre değişiyor. Şimdi vakum konveyörümüzde vakum düştü, vakum yapmıyor ya da çok az bir vakum seviyesi var gibi problemle karşılaştığınız zaman yapmanız gereken şeyleri gösteriyorum. Yine biz biraz önceki videoda bahsettiğim gibi tekrar sökümü yapıyoruz. Ferrulerimizi takıyoruz. Söktükten sonra ilk önce bakmanız gereken şey filtredir. Filtrede herhangi bir deforme var mı? Herhangi bir yırtılma var mı? Herhangi bir içleri çok dolu mu? İçleri çok doluysa anlamanız gerekiyor ki filtreniz temizlenmiyor ya da siz temizliğini kapatmış olabilirsiniz. Bunu tekrar aktif hale getirirseniz filtrenizin temizliği sağlanır. Ama baktığınız filtrenizde deformeler var. Filtreniz çok kötü durumda. Yeni bir filtre alıp filtrenizi değiştirmenizi öneririz. Daha sonra vakumumuzun filtreden kaynaklı mı, pompadan kaynaklı mı vakum yapmadığını anlamak için filtrenizi yere bırakıyorsunuz.
Manuel bir şekilde şimdi pompamıza start vereceğiz. Eğer ki pompamıza start verdiğimiz zaman vakum seviyemiz, elimizi buraya dayadığımız zaman, elimizi şuraya dayadığımız zaman eğer ki vakum seviyemiz 400, 500'ü buluyorsa bilmeniz gerekir ki bizim filtremizle alakalı bir problemimiz vardır. Ama eğer ki vakum seviyesini hala elimizi buraya dayamamıza rağmen 100-150 seyrinde devam ediyorsa anlamalıyız ki pompamızla alakalı bir problemimiz vardır. Şimdi start veriyoruz. Tabi start verirken şu patlacın önünde durmamaya çok özen gösteriyoruz. Çok tehlikeli olur. Elimizi dayarken bile şu şekilde patlaçtan kaçınarak denemesini yapmanızı öneririm. Şimdi start veriyorum. Önce bir temizlik yapacak şimdi. Şimdi vakum yapacak. Elimi buraya dayadığım zaman vakum seviyemiz 400'de ise bizim pompamız sağlam anlamına geliyor. Herhangi bir problemi olmadığı anlamına geliyor. Filtremizi değiştirdikten sonra bu sorunumuzu çözülebileceği anlamına geliyor. Bu şekilde. Şimdi vakum konveyörümüzü çalıştıracağız. Vakum konveyörümüz buradan emiş yapacağınız hortumu bağlayacaksınız. Emiş yaptığınız hortumu bağladıktan sonra bunu vakum konveyörü mikserinize, silonuza, bunkerinize nereye sabitlediyseniz tamamen sabitledikten sonra size start tuşuyla çalıştırabiliyorsunuz. Filtre kendini temizledi. Şimdi vakum bu şekilde çalışıyor. Önce kendi haznesini alıyor malzemeyi, daha sonra boşaltıyor, filtresini temizliyor. Bu döngü sonsuza dek devam ediyor. Vakum konveyörümüzle ilgili daha fazla bilgi almak için bize web sitemizden mail yoluyla, telefon yoluyla ulaşabilirsiniz.